Rüyada değnek görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Değnek görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada değnek görmek. Değnek yapılan iyiliği başa kakmaya, birisini kötülemeye delalet eder. Ayrıca bakınız, baston gücü temsil eder. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.